Limon Butik Tarifler kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda size yapımı kolay olan bu tatlı, sevimli çöreklerin tarifini vereceğim. Malzemelerimizin neler olduğuna bakalım. Bir instant maya, bir paket vanilya, un, kızartmak için sıvı yağ, yarım çay bardağı toz şeker, 1 su bardağı ılık süt, 1 tutam tuz, 1 yumurta, yarım çay bardağı erimiş margarin ya da tereyağı, sütlü ve beyaz çikolata, küçük kare şeklinde kestiğimiz pişirme kağıtları ve üzerini süslemek için renkli şekerlemeler. İlk olarak ön mayalamayı yapıyorum. 1 bardak ılık süt, maya, yarım çay bardağı toz şeker ve 1 bardak un kullanıyorum bu ön mayalamada. Bu malzemeleri iyice karıştırıp 20 dakika kadar dinlendireceğim. Ön mayamız oluştu. Şimdi diğer malzemeleri ekliyorum. Yarım çay bardağı erimiş margarin, 1 tutam tuz ve bir yumurtamızı ekliyoruz. Bir pakette vanilyamız vardı listede. Onu da ekliyorum. Ve un. Unu aldığı kadar kullanacağız. Yani bir bardak ölçüsü vermeyeceğim un için. Şöyle bir ölçü verebilirim. Yumuşak, ele yapışmayan, mayalı poğaça hamuru kıvamında bir hamur olana kadar un ekleyeceğiz. Bu hamuru da yaptıktan sonra 30 dakika kadar dinlendireceğim.
Ve hamurumuz mayalandı. Şimdi hamura şekil verme zamanı. Açarken mayasını bozmamaya dikkat edelim. Yumuşak hareketlerle açalım. Donut için 1 santimetre kalınlığındaki hamur yeterli olacaktır. 1 santimetre kalınlığında açalım hamuru yani. Bende kesmek için böyle bir donut kalıbı var. Bu tarz kalıpların satıldığı yerlerde kolaylıkla bulabilirsiniz. Eğer elinizde yoksa hiç problem değil. Geniş bir bardak ya da kase ve gazoz kapağıyla da verebilirsiniz bu şekli. Kalıptan çıkardığım bu hamurları kestiğim pişirme kağıtlarının üzerine koyuyorum. Bunu neden yaptığımı da açıklayayım size. Hamurlar mayalandığında kızartma tavasına taşırken elimizle alıp taşırsak hamurda muhakkak deformasyon olur, şekli bozulur, tuttuğumuz yerde çöküntüler olur. Tüm bunları engellemek için yapıyorum bunu. Birazdan hamura değmeden yağın içine nasıl koyacağımızı da göstereceğim sizlere. Evet, 20 dakika kadar kağıt üzerinde dinlenen hamurlarımız çok güzel kabardı. Artık kızartabiliriz. Donut hamurunu kağıdıyla beraber alıp bir çatal yardımıyla yağın içine koyuyorum. Böyle yaparsak şeklini de korumuş oluruz. Yağın sıçramasını da engellemiş oluruz. İşimiz daha pratik, daha hızlı olur.
Nar gibi kızardılar. Mis gibi de kokuları çıkıyor. Keşke siz de duyabilseniz o kokuyu. Bu gördüğünüz renkte olana kadar kızartalım. Zaten çok uzun sürmüyor bu rengi yakalamak. Bu hamurun bir güzel tarafı da hiç yağ çekmemesi. Çok güzel kızarıyor. Çok güzel içi puf puf oluyor. Ama denediğinizde, yaptığınızda da göreceksiniz, hiç yağ çekmiyor. Adeta fırında pişmiş gibi. Hamurun iki tarafını da göstermek istiyorum size. İki tarafı da çok güzel kızardı. Şimdi bu kızaran güzel donutlarımızı lezzetine lezzet katmak için çikolatayla buluşturacağız. Sütlü ve beyaz çikolataları ayrı ayrı benmari usulü eriteceğim. Küçük bir tencerede kaynattığım suyun üzerinde eritiyorum çikolatayı. Ve böyle güzelce iyice çikolataya buluyorum donutu. Bu renkli şekerlemelerle de süsleyip renklendireceğim. Bu süslemeler tamamen sizin zevkinize kalmış. Farklı renklerde, farklı şekerlerle de yapabilirsiniz.
ABD ve Avrupa menşeli bu çöreği oralarda kahvaltılarda da tercih ediyorlar. Hem çocukların hem yetişkinlerin çok sevdiği bir lezzet, günün her saatine uygun olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi kahvaltılarda da tercih edenler oluyor. İkindi vakti bir kahve ya da bir çayın yanına da çok iyi gider. Geceleri bir bardak sütle de tercih edilebilir. Bunların dışında da özel günler için çok güzel bir sunum olduğunu düşünüyorum. Doğum günlerinde, baby shower'larda, özel kutlamalarda, hatta altın günlerinde bile yapabileceğiniz farklı bir sunum bence. Ben sizlere dokusunu da göstermek istiyorum. Evet, dokusu da, tadı da gerçekten harika. Bir an önce yapmanızı tavsiye ediyorum. Afiyetler olsun.